Esselamun sevgili arkadaşlar. Şefin Yemek Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tarifle geldim sevgili arkadaşlarım. Sadece 3 dakikanızı ayırabileceğiniz ama çok lezzetli bir tatlı yapacağınız bir tarif bırakıyorum size. Hemen şöyle gösteriyorum ve tarife geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Efendim öncelikle Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve 3 adet muzum vardı. Olgunlaşmış muzu buzluğa attım, dondurdum. Bir sonraki gün çıkartıp soydum ve 3 eşit parçaya böldüm. Hemen blender'a alıyorum. Gördüğünüz gibi bıçak yardımıyla hemen böldüm ve direkt blender'a ekledim sevgili arkadaşlarım. Yani buna dondurma da diyebilirsiniz. İstiyorsanız tatlı da diyebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Siz nasıl arzu ederseniz ama gerçekten çok lezzetli. Deneyin, hak vereceksiniz bana. Bu kadar net konuşuyorum sevgili arkadaşlarım. Tereddütsüz söylüyorum size. Üzerine 2 yemek kaşığı dolu dolu kakao ekledim ama arkadaşlar birazcık kakaonun acısını hissettim. Yani bir dahaki yapışımda nasip olursa inşallah 1,5 ekleyeceğim. Bir de ekleyebilirsiniz. Çok 2 tane dolu dolu kaşık fazla geldi bana göre. Bir tık daha az olabilirdi. Ve birazcık blenderdan geçirdikten sonra iyice bir böyle muhallebi kıvamına geldi. Hemen kapağını açtım. Bir kaşık yardımıyla etrafına sıçrayan kakaoları vesaire varsa parçaları hemen böyle içe doğru bir kaşık yardımıyla tekrar koydum. Ve kapağını kapatıp biraz daha tekrardan iyice bir eriteceğiz inşallah. Muhakkak deneyin arkadaşlar ve lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada sevgili arkadaşlar abone olup bana destek olursanız çok sevinirim, çok memnun olurum. Bunu çok söylemiyorum ama buna ihtiyacım var. Yardımcı olursanız memnun olurum. Ve eridikten sonra iyice blenderdan geçirdikten sonra göz kararı bunu fark edersiniz. Yani şöyle söyleyeyim size 3 dakika 4 dakika yeterlidir bunun için, çevirme için. Ve hemen bir kaşık yardımıyla çıkartıyorum. Bir dondurma tabağına veya ben magnolia kabına aldım. Bardağına aldım, öyle diyeyim size. Hemen bak gördüğünüz gibi çok gerçekten tam muhallebi kıvamında. Çok sağlıklı, içinde herhangi bir katkı madde, bir şeker, bir un, herhangi bir şey yok. Ve sizi gerçekten doyuracak bir tatlı. Bu kadar net söylüyorum sevgili arkadaşlar. Kriziniz tuttuğu an eğer ki hele diyet yapıyorsanız çok çok iyi gelecektir bu tarifim size. Evet, gördüğünüz gibi görüntü bile harika. Gerçekten çok güzeldi. Gerçekten memnun kalırsınız. Sevgili arkadaşlarım, benden bugünlük de bu kadar. Size şöyle minik bir video olarak bıraktım. Deneyip yaparsanız lütfen yorumlara ekleyin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bir tarifte tekrar görüşünceye dek Rabbime emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın ve lütfen hakkınızı helal edin.